Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Dün de birlikteydik. Tekrar bayramınızı kutluyoruz. Eminim şu an bayram sohbetlerinde, bayram sofralarında şu konuşuluyor. Acaba yeni eğitim dönemine başlayabilecek miyiz? Nasıl gidecek bu işler ve çocuklarımız okullarına kavuşabilecek mi? Bunu konuşuyorsunuz biliyorum. Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı Sayın Selçuk çeşitli okula dönüş senaryoları açıkladı biliyorsunuz. Hadi o senaryoları bir hatırlayalım. Acaba bu senaryolara göre okullar ne gibi hazırlıklar yapıyor? Bu bölümde bunu konuşacağız. Bugün bizim de gündemimizde bu konu. Evet, bakalım otuz bir Ağustos'ta okullar açılacak mı? Ne demişti Sayın Selçuk, hatırlayalım. Önce dedi ki kısıtlamasız eğitim. Yani tamamen her şey yolunda gitti ve okullarına kavuştu çocuklar. Okulların tamamen açık olduğu eğitim. Peki uzaktan eğitim, okullar tamamen kapalı, hiç istemediğimiz bir durum, hiç istemediğimiz bir senaryo ama gerçekleşirse okulların tamamen kapalı, kapalı olduğu bir senaryo. Üçüncüsü neydi? Seyreltilmiş eğitim. Bundan ne anlamalıyız? Kimi günler çocuklarımız okula gidiyor, kimi günler gitmiyor ve içinde farklı uygulamaları da var bunun. Birazdan konuğumuza soracağız ve detayıyla öğreneceğiz. Ve diğeri de riskli illerde eğitim. Eğer riskli bir ilde bulunuyorsanız, vaka sayısı o ilde artış göstermişse siz uzaktan eğitimle deva- devam edeceksiniz. Ama işler yolunda gittiyse, vaka sayısı diğer illere göre daha iyi durumdaysa tamamen okulunuza geri dönebileceksiniz. Tüm bu senaryoları kiminle konuşacağız? Kavram Okulları C E O'su ile konuşacağız. Sayın Ümit Kalko bizim konuğumuz bugün. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi tabii gönül ister ki tamamen okullarına kavuşsun çocuklar ama bu senaryoların hepsine de hazırlıklı olmamız gerektiğini artık inandık.
Evet.
Dolayısıyla siz ne bekliyorsunuz bu senaryolardan? E, gerçekten okullarımız bunlara hazırlıklı mı?
Evet, tabii aslında öncelikle okulların e, en hazır olduğu şey okulların bir an evvel açılması. Bütün herkes okulların açılmasına odaklanmış vaziyette. E, bunun fiziksel hazırlık e, süreciyle alakalı gerek özel okullar olsun, gerek kamudaki okullarımız olsun bir takım çalışmalar yapmak zorunda. Zaten bu çalışmalar, bu dezenfektasyon çalışmaları yapılmadan e, okulların açılmasını zaten bakanlık da onaylamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla okulların öyle ya da böyle bahsettiğiniz türden dört alternatifin herhangi birisinde açılması halinde bu tedbirler alınmış olacak. Nedir bu tedbirler? İşte klasik bir e, maske kullanımı zorunlu olacak öğrencilerde, ders esnasında çıkarmaları kaydıyla, e, sıraların birer boşluk e, bırakmak kaydıyla seyreltilmiş sınıflar halinde olması konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu önemli bir ayrıntı. E, bir de tabii ki yine sıra dışında teneffüs alanlarında da sosyal mesafelerin korunarak bazı e, çalışmaların ve eylemlerin yapılması. Bununla alakalı gerek teneffüslerde gerek ders öncelerinde e, okul idaresinin yapacağı bir takım anonslar olacak, hatırlatmalar olacak.
Hı. Hı hı.
Yine dezenfekte e, operasyonuyla alakalı e, bir takım hijyenik e, aletler okul bünyesinde olacak ve devamlı çocuklara da bu yönde telkinde bulunacağız. Aslında kısaca bu dört alternatife geçmeden evvel şunu söylemek gerekir ki bizim yapmamız gereken şey Bu e, koronayı kabullenmeliyiz. Ne yazık ki bu hayatımızın bir gerçeği.
Hı.
Hı hı. Bu gerçeğin kuralları var. Bu gerçeği bu kurallara göre yaşarsak en az zararla bu işten çıkacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla biz böyle bir şey var diye evlere kapanıp hem çocuklarımızı hem tüm dünyayı eve kapatıp bunun bir an bir şekilde gitmesini beklememiz çok saçma zaten. Bunun uzun soluklu sürdürülebilitesi yok.
Hı.
Dolayısıyla bizim buna alışmamız, bunun kurallarına göre gerek kendimizi, gerek çocuklarımızı, yaşam tarzımızı, bütün her şeyi buna göre organize edersek hayatımızı daha kolaylaştırabiliriz. İşte burada en kritik şeylerden birisi tabii ki eğitim.
Hı.
Yani biz şunu söylemiyoruz. Sağlıksız koşullar olsa da koronada her gün yüzlerce binlerce vefat haberi alsak da yine devam edelim modunda değiliz biz eğitimciler olarak.
Tabii önemli olan sağlık çünkü.
Tabii ki her, her şeyin başı sağlık.
Hı hı.
Bundan biz taviz vermeyi planlamıyoruz zaten.
Hı hı.
Ama e, şu anda sayıların azaldığını gördüğümüz ve tedbirleri almaya devam edersek de tekrardan ciddi bir artışın olmayacağını varsayarak okulların açılması hem çocuklarımızın sağlığı içinde, ki bu sağlık sadece fiziksel sağlık değil, ruhsal sağlıkları açısından da bu çok elzem ki o önemli bir konu.
Hı. Evet, ona da geleceğim. Psikolojileri de çok önemli.
Aileler açısından çok elzem, ekonomi açısından çok elzem ve bizim sektörümüz ve sektörü besleyen yan sektörler açısından da, ki bunu en sona koyuyorum ki tamamıyla ekonomik kaygılardan dolayı böyle bir karar alınıyor beklentisinde olmasın kimse.
Hı. Hı. Ki bunu yapan ülkeler de var.
E, tabii ki bunun örneklerine biraz sonra değinmeliyiz.
Ee, bunun örneklerini de gördük.
Hollanda gibi, işte Almanya gibi birçok örneği var.
İngiltere de öyle, ekonomiyi ne kadar önemsediğini söyledi. Ee, ama dikkatimizi de şu çekiyor. Şimdi baktığımızda en az etkilenen grup arasında bulunması sebebiyle. Ee, hem de hep öyledir ya, normalleşmeye çocuktan başlamak. Ee, dolayısıyla böyle çocuklar daha az risk grubu. Ee, ve okula dönüş çocuklarla olması da normalmiş gibi geliyor. Ama tabii ki aileler de kaygılı. <clears throat> Bazı aileler şunu söylüyor: bu sene okula göndermeyi düşünmüyoruz. Uğraşamayız biz bu hastalıkla, şeyle, yani onla, okula dönün deseler de biz belki göndermeyebiliriz diyenler de çıkıyor.
Evet. Şimdi aslında şöyle, ben aynı zamanda Türkiye'nin en büyük eğitim sivil toplum kuruluşu olan TÖDER'in yönetim kurulu üyesiyim.
Hı hı.
Biz başta TÖDER olmak üzere diğer tüm derneklerimizle beraber bir kampanya başlattık. Kampanyamızın da sloganı okul sokaktan güvenlidir.
Hı.
Şimdi sokaklara çocuklarımızı çıkartabiliyoruz. Ha bazı aileler diyeceklerdi ki ben evden çıkartmıyorum.
Hı.
Şimdi bu evden çıkartmıyorum algısı zaten doğru bir süreç değil.
Çocuğun psikolojisi açısından da öyle.
Yani bunu bunu zaten ayrı bir e, ruh hali olarak değerlendirmek lazım. Bu doğru bir kurgu değil.
Hı.
Yani zaten siz veli olarak doğrusunu yapmıyorsunuz ki e, çocuğu okula göndermeyesiniz veya sokağa çıkartmıyorsunuz.
Hı hı.
Sokağa çıkartabildiğimiz çocuklarımızı Okulda gerekli hijyen koşulları alınması kaydıyla neden göndermeyelim?
Hı hı.
Ya da Allah aşkına kafelerimizin açık olduğu, işte birçok düğün alanlarının açık olduğu, alışveriş merkezlerinin açık olduğu, hayatın her alanının açık olduğu bir yerde okulların kapalı olması zaten çok büyük bir tezat.
Alışveriş merkezleri, restoranlar, düğünler. Evet. Hı hı.
Zaten Türkiye'de sınırlar kapandıktan sonra ilk kapanan kurum okullar ve kurslar oldu.
Hı.
Yani biz zaten ilk başta kapanan kurumduk ve hala en son açılan kurum olacağız.
Hı hı.
Yani bunun dışı tüm hayat normalleşiyorken, normale yumuşak geçişler yapılıyorken bizim sektörümüzün normale yumuşak veya direkt geçiş yapmaması sektörü inanın bitirir. Çünkü biz eğer şu dönemde açmazsak, hadi üç ay beş ay sonra açalım artık okulları dediğimizde belki ortada açılacak okul kalmayabilir.
Belki açamayacak duruma gelen okullar olacak. Hı. Hı.
Sektör çünkü Mart ayında yaşadığımız süreçlerden bu yana ciddi bir yara aldı. O yarayı daha saramamışken tekrar bir yara daha alırsa o ikinci yarada artık belki tekrar açın dediğinizde açılacak okullar elimizde olmayabilir.
Yani sektör önemli tabii ki de. Ee, şimdi ben anneyim. E, çocuğumun güvenliği daha önemli. Eğer eğitim kurumları şu günleri tedbirlerini alarak, kendilerini güçlendirerek geçiriyorsa e, tabii ki biz de güvenmeyi tercih ederiz.
Tabii ki.
Çocukların yeri okullardır.
Şimdi Görkem Hanım, biz Türkiye'de yaşıyoruz. Bugün belki de e, sosyoekonomik ya da kültürel seviyesi en düşük ilimize veya ilçemize gittiğinizde dışarıda maskeyle gezen binlerce insan görebiliyoruz, değil mi?
Evet.
İşte bu aslında halkımızın da milletimizin de bu kurala adaptasyon sürecini ne olduğunu, ne kadar zorlu bir düşmanla karşı karşıya olduğumuzun farkına vardığının bir göstergesi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kim diyebilirdi ki ülkemizde her yerde bir anda herkes maske takacak, korunacak, sosyal mesafeye dikkat edecek, temas kurmayacak, her girdiği yerde ellerini... İşte bakın bunlar bir anda olmadı ama zaten.
Hı.
Bakıldı ki bu iş geçmiyor ve bunun kuralına göre hayatımızı kurgulamazsak geçmeyecek ve bunun psikolojik olduğu gibi ekonomik çok büyük tahrip edici sonuçları doğacak.
Evet.
Onun için herkes bunun kuralına uydu. Bizim vurgumuz şimdi
Özel okullar nasıl etkilendi? Yani şimdi bu süreçte e, epey bir e, kayıp da yaşadılar, kaygı da yaşadılar.
evet,
Hani belki yeni döneme öğrenciyi kayıt ettiremeyecek.
evet, evet, evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim öncelikle e, tabii ki özel okulların e, yaşadığı olumlu veya olumsuz süreçler de olabilir. Sadece olumsuz olarak bakmamak lazım.
Hı hı.
Ama bizim her halükarda birinci önceliğimiz çocukların sağlığı. Bunu özellikle tekrar vurgulamak istiyorum.
Hı.
Yani çocuklarımız sağlığıyla alakalı gerek tedbirleri gerek e, özel okullarda gerek kamu okullarına alınması kaydıyla ve pandemideki ikinci bir dalganın da olmaması ya da vefat sayılarının çok ciddi sayılara tekrar çıkmaması kaydıyla okulların mutlaka ve mutlaka açılması konusundaki bizim başından beri görüşümüz sabit özel okulcular olarak.
Evet.
Peki biz bu süreçte neler yaşadık, neler öğrendik? Daha önce açıkçası deneyimlemediğimiz bir süreçte karşı karşıya kaldık. Bu bizim açımızdan e, Ne kadar bir takım risklere karşı hazırlıksız olduğumuzu da gösterdi. Sadece ülke olarak değil, sektör olarak da aslında bizim bir takım kriz senaryolarımızın olması gerektiğini biz daha iyi fark ettik. Klasiktir, her sene bir defa veya iki defa bir yangın tatbikatı yaparız.
Evet.
Ee, yangın çıkarsa Allah korusun ne yapacağımızı çocuklarımıza anlatırız. Ee, ama yangın dışında yaptığımız tatbikat yoktur. Sanki başımıza gelebilecek en büyük iki tane e, musibet var gibi, biri deprem, biri yangın gibi.
Hmm. Bu hiç, bunu nasıl senaryolaştıracaksınız?
Bakın, buyurun, sabunla çıkan, kolonyayla çıkan ama bir tür aşısı bulunmayan e, bir musibet karşımızda ve biz buna karşı da bir takım tedbirler almamız gerektiğini fark ettik.
Hı hı. Evet.
Bunun e, bir de e, ekonomik boyutları oldu bizim sektör açısından. Genellikle velilerimizin e, şöyle bir yanılgısı oldu bizle alakalı ya da e, bizim sektörel büyüklerimizin, bakanlığımızın da ya zaten özel okullar paralarını tahsil ettiler ondan dolayı e, sıkı. Bakın bu mesele para tahsil edilmesi veya edilmemesine indirgenecek kadar basit bir mesele değil.
Hı. Hı hı.
Bir kere biz de psikolojik olarak çok yıprandık bu süreçte. Birincisi bu. İkincisi bizler öğretmenlerimiz aracılığıyla uzaktan eğitimde çocuklarımızın yanında olmaya devam etmeye gayret gösterdik.
Hı.
Ve burada gerçekten özel okullar olarak çok büyük bir başarıya tüm markalar olarak, sadece temsil ettiği markadan bahsetmiyorum.
Büyük bir sınav verdi.
Genel olarak bütün markaların çok büyük bir sınav verdiğini ve gerçekten bir nevi bir savaş verdiğini gördük. Öğretmenlerimizin, hele hele özellikle idealist öğretmenlerimizin, sosyal medyada birçok fotoğraf görmüşsünüzdür.
Çok büyük çaba sarf ettiler tabii.
Yemek masasının üzerine matematik işlemi yaparak çocuklarımıza eğitim verme gayretine devam eden eli öpülesi öğretmenlerimizi de gördük.
Evet, bir yandan kendi çocuğuna bakmak zorunda olan üstelik.
Şimdi bizler özel okullar olarak maliyetleri değişen bir yapıda değildik zaten.
Hı.
Bizim maliyetlerimiz değişmedi. Gelir kalemlerimizde ciddi bir düşüş oldu.
Hı hı.
Ama biz bunu bir şekilde sineye çektik. Yemekle alakalı öğrenci velilerimizin yenmeyen yemeklerin iadesiyle alakalı haklı talepleri oldu.
Servisle de öyle. Hı hı.
İadeleri yapıldı ya da bir sonraki seneki kayıttan düşüldü.
Evet.
Servisle alakalı haklı gerekçeleri oldu. Onunla alakalı formüller bulundu. Keza eğitimle alakalı ama biz eğitim, uzaktan eğitim alınan bir öğrencinin biz eğitim almadık iadesini istiyoruz taleplerine
O zaman bu senaryolardan sadece uzaktan eğitimle devam edilirse bu e, bütçelere de yansımayacak. Yani çocuk okula kaydolduysa ve tamamen uzaktan eğitime geçilse dahi eğitim almaya devam ettiği için geçerli olacak o.
tabii ki uzaktan eğitim bakanlığımızın da e, verdiği bir kararla bir telafi yöntemidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle bakın olaya, kar tatil oldu, okul üç gün kapandı. Üç gün iadesi yapılıyor mu?
Yani üç gün için yapılmaz da hani bu aylar sürdüğü için aile öyle bir şey istiyor.
Ama bakın, ama bakın üç gün hiç eğitim yapılmayan bir şeyin iadesi yapılmıyor. Hiç eğitim yapılmadan.
Hı hı hı.
Biz uzaktan eğitimle her türlü desteği vermeye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Bizim maliyetlerimizde bir azalma yok. Bir de bakın şöyle bakmak lazım. Ya özel okulları çok para e, göz bir yapıdan bir kere sıyıralım.
Hı.
Burası bir işletme aynı zamanda, bir eğitim kurumu ama gelirleri ve giderleri olan bir yapı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu yapının ayakta kalması lazım ki çocuklarımıza, velilerimize destek olan bir organizasyon devam etsin.
Ki bugüne kadar eğitim teknolojileri altyapısını yeteri kadar yapmadıysa daha fazla harcaması bile var diyebiliriz, değil mi?
Zaten bu süreçte maliyet artırıcı birçok şey oldu.
Evet, evet.
Maliyet azaltıcı çok bir şey olmadı.
Dijital deyip geçmemek gerekiyor yani o da ona da bir yatırım gerekiyor.
Şimdi maliyet maliyet azaltıcı bir şey deyince hemen klasik, ya siz ama okul kapalıydı, fatura ödememişsinizdir.
Hmm.
Ya keşke fatura ödeseydik, okullar açık olsa iki kat fatura ödeseydik.
Evet.
Fatura gibi bir derdimiz ya da maliyet azaltıcı tedbirlerle ilgili bir gündemimiz olmadı. Biz işimizi yapmak istedik.
Hmm.
Çocuklarımızın eğitim sürecinde yanında olmaya devam ettik. Ama emin olun velilerimiz okulun ne kadar kıymetli olduğunu okulların kapalı olduğu dönemlerde anladılar.
Anladım. Hı hı hı.
Öğretmenlerimizin ne kadar kıymetli bir iş yaptığını, yani bir sınıfta yirmi dört kişiyi oturtup onların konsantrasyonları, motivasyonlarını güdüleyip, bir ilham verip, ders anlatıp, anlamayanları tespit edip, tekrardan ölçüp, değerlendirip, iyileştirme süreçlerini tamamlayıp, şimdi siz, siz evde bir tane evladımızı bilgisayarın karşısına oturtma mücadelesi verdik veliler olarak, değil mi?
Evet. Tabii. Hı hı. Biz evdeki bir tane çocukla baş <laughs> edemezken öğretmen bunu. Evet. Hı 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 hı.
İşte öğretmenlerimiz her gün yirmi öğrenciyi, kırk öğrenciyi sınıf kontenjana göre oturtup ders verip, sınav yapıp, başarılı olamayan çocuklarımızı iyileştirme mücadelesi verme sürecini yaptılar.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla velilerimiz için okulun kıymeti, öğretmenlerimiz zaten kıymetliydi ama bu tarz dönemlerde daha da anlaşılır hale geldi.
Daha da anlaşıldı.
Biz de şunu gördük.
Hı hı.
Biz de nankör olmayalım.
Hı.
Bizler de hem çocuklarımızın zaten bunun farkındaydık ama çocuklarımız olmadan okullarımızın ne kadar e, mahzun olduğunu gördük.
Hı hı.
Ve velilerimizin çocuklarımızın eğitim hayatının önemli bir saç ayağı olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Tabii. Hı hı. Yani o okul veli dayanışmasını belki de hiç bu kadar yoğun yaşamamıştı, deneyimlememişti eğitim kurumları.
Aynen. Ve tabii ki bu sürecin yaşattığı diğer bir önemli ve asıl e, bu süreçte parlayan yıldız uzaktan eğitim.
Uzaktan eğitim.
Yani biz bugüne kadar eğitim teknolojileri noktasında hep bizde akıllı tahta var, işte tabletlerimiz var diye daha çok fiziksel gördüklerimizle anlattığımız bir süreç iken aslında artık teknolojinin pratiğiyle eğitimin gereklerini bir araya getiren yepyeni bir boyuta geçtik.
Hı. Araca odaklanmışız yani. Evet. Evet. Hı hı.
Var mı var demek için değil, yapmış olmak için değil, gerçekten bunu kullanıp işimizi kolaylaştırmak için bunun ne olduğunu fark ettik.
Nasıl yapıyoruz?
Artık uzaktan eğitim Okullar full time açık olsa da, benim öngörümdür bu.
Hı hı.
Okullar full time açık olsa da hayatımızda yeni bir kavram var artık, uzaktan eğitim. Okullar açıkken dahi kullanılacak bir yöntem olacak.
Yani ayrılmaz bir parçası artık bu.
Yakında göreceğiz bunu. Yani yeni eğitim öğretim döneminden itibaren yüz yüze eğitim olsa dahi uzaktan eğitimle etütler, telafiler, ek dersler yapılacaktır.
Hı hı.
Bunu da göreceğiz hep beraber.
Ee, diyelim bu senaryolardan herhangi biri gerçekleşti. Hazır mıyız? Yani eğitim kurumları şu dönemde gerçekten hazırlıklarını yapıyorlar mı?
Şimdi tabii ben özel okullar adına e, konuşabilirim ki özel okullar şu an bununla alakalı fazlasıyla hazır.
Hı hı. Hazır.
Çünkü özel okullar bunu hazır olmazsa e, kendi var olma amaçlarını inkar etmiş olurlar.
Şu an okula dönüşte her birimizin ayrı ayrı sorumluluğu var. Her ne kadar hepimiz bir başkasına saygı duyup bu sorumluluğu sonuna kadar sürdürüyorsak, dikkat ediyorsak, değil mi?
Evet.
O mesafeyi korumaya dikkat ediyorsak, şu yazı güzel bir şekilde atlatırsak çocuklarımızın okula dönmesini kolaylaştırmış olacağız.
Şimdi kesinlikle burada tabii ki e, Sayın Bakanımızın açıkladığı bir takım senaryolar var.
Evet.
Bunlardan birincisi e, koronadaki vefat sayılarımızın ya da hasta sayılarımızın azalması halinde tamamıyla normal bir eğitim öğretim dönemine başlama.
Hı hı.
Bizim tabii ki temennimiz bu ama bunu biz şu anda e, çok büyük bir ihtimal olarak değerlendirmiyoruz. İkinci alternatif ve daha çok üzerine konuşulan, değerlendirilen, durulan alternatifimiz üç gün açık, iki gün ya da üç gün uzaktan eğitimle desteklenen, o üç gün belli bir sınıfın geldiği, diğer üç gün başka sınıfların geldiği, dolayısıyla yoğunlaşmanın azaltıldığı, uzaktan eğitimle de desteklenen bir yöntem.
Üç gün e, uzaktan. Hı hı.
Bu yöntem devlet okullarında uygulanabilir.
Hı hı.
Özel okullar tedbirlerini alırlarsa beş gün eğitim yapma durumunu da konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani biz belki bu süreç içinde olmayabiliriz. Ama ben açıkçası daha çok şu yöntemi benimsiyorum. Bölgeye göre bakmak lazım bazı şeylere.
Evet, evet.
Şimdi aynı kar tatili örneğini yine vereceğim ama şimdi Ağrı'da kar yağıyor diye İstanbul'da tatil olmuyordu.
İllere göre. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada da e, virüs sayılarına göre, virüsün tetiklediği bölgelere göre belki bazı bölgelerde kapanabilir, üç gün olabilir, beş günde açık tutabileceğimiz bölgeler olabilir.
Evet.
Tamamıyla duruma göre tüm senaryoların hazır olması velilerimizin de kafasındaki soru işaretlerini giderecektir.
Giderecektir. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kavram Okulları C E O'su Ümit Kalko bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.